Merhabalar, Nasıl Yazılır eğitim serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle bir tezin tartışma ve sonuç kısmının nasıl yazılacağını konuşacağız. Umuyorum lisansüstü çalışmalarınızda ve postdoc araştırmalarınızda faydasını görürsünüz. Tartışma yazmak bir tezin belki de en zor bölümüdür. Zaten öğrenciler arasında da böyle bilinir. Bilinmekle de haklıdır. Çünkü tartışma introduction gibi değildir. Materyal metot gibi hiç değildir. Bulgulara benzer ama farklıdır. Söylemeye çalıştığım şey, tartışma yazmak introduction'daki gibi. Siz introduction'ı yazarken literatürü tararsınız. Tararken notlar alırsınız. Sonra aldığınız notları parafrize edersiniz. Yani paraphrasing yaparsınız. Cümleleri değiştirirsiniz ve yazarsınız. Ancak tartışma yazarken introduction yazarkenki olduğu gibi literatürdeki çalışmaları salt bir biçimde listelemekten ziyade bu çalışmaların içerisine girip derinliğine nüfuz edip oradan anlamış olduğunuz şeyleri kendi hipotezinizle bir masada çarpıştırıp birbirlerine yapışanları burada yazmanız lazım. Yani öncelikle yazmış olduğunuz konuya hakim olmanız lazım. Demek istediğim şey, genelde lisans öğrencileri birkaç makale okuduktan sonra konuyu bildiğini düşünüyorlar. Gerçi bu yalnızca bu öğrencilerin düşmüş oldukları bir yanılgı değil. Bu genelde bizim Türkiye'deki birçok insanın günlük hayatında düşmüş olduğu bir yanılgı. Size tavsiyem, eğer bir tez yazma sürecindeyseniz, ders aşamanızı bitirdiniz, bir lisansüstü öğrencisiyseniz muhtemelen önünüzde bir yılınız var demektir. Diğer taraftan doktora öğrencisiyseniz önünüzde iki yılınız var demektir. Bu aşamaya geçtiyseniz konunuzla ilgili, şayet konunuz belli olduysa mutlaka her gün bir tane makale okumanızı öneriyorum. Çünkü işin sonunda şöyle yaklaşık yüz tane makale okuduğunuzda artık tartışma kısmını yazarken ve hatta bütün tez yazarken bildiğiniz, yaşadığınız bir öyküyü, bir hikayeyi anlatıyormuş gibi yazmaya başlayacaksınız. Hem kurduğunuz cümleler daha anlamlı, daha derinlikli özellikle, daha çok sindirilmiş düşünceler, yani motomot literatürden alınmış cümleler değil, kendi ürettiğiniz düşünceler olmaya başlayacak. Hem de oldukça tutarlı, düzgün ve temiz bir çalışma ortaya çıkacaktır. Böyle bir tez yazmak gerçekten keyifli ve bu tezden makale üretmek daha da keyifli. Çünkü ürettiğiniz makalenin kabul alma şansı çok yüksek. Eğer siz bir tezden makale ürettiyseniz ve birkaç dergiye gönderdiğiniz halde dergilerden kabul alamıyor, sürekli red alıyorsanız bu sizin muhtemelen özgüveninizi etkileyecektir. Dolayısıyla sizlere tez yaşım, tez yazım aşamasında mutlaka her gün bir tane makale okumanızı öneriyorum. Oldukça faydasını göreceksiniz. Ve okuduğunuz her makaleden yine kanalımızda bulunan literatür özeti nasıl çıkarılır başlıklı videodaki gösterdiğim Excel yöntemiyle notlar alarak, yorumlar yazarak yazma aşamasında bu işi daha hızlı halledebilirsiniz. Tartışmaya baktığınız zaman az önceki söylediğim gibi tartışma literatürdeki bulguların bir araya getirilip veya sizin bulgularda yazmış olduğunuz kendinize ait bulguların tekrar discussion'da, tartışmada tekrar edildiği bir yer değildir. Introduction gibi, genelde introduction gibi yazılır.
Introduction gibi yazıp sonuna kadar yalnızca son cümlede bir iki kaynakla biz böyle bulduk, falanca da şöyle bulmuş deyip bitiriliyor ama böyle değildir. Tartışmanın bütünü tartışmalıdır. Yalnızca son paragrafı değil. Dolayısıyla en baştan itibaren kısa bir literatür bilgisiyle yaklaşık olarak bir paragraf, sonra kendi bulgularınızı literatürde diğer araştırıcılar tarafından yürütülmüş makalelerdeki gördüğünüz bulgularla çarpıştırmanız gerek. Biz böyle bulduk. Çünkü bizim hipotezimiz böyleydi. Falanca da şöyle bulmuş. Görüyoruz ki bunların da hipotezi böyle. Bu iki hipotezin buluştuğu zeminler şurası veya ayrıştığı zeminler de burası. Dolayısıyla bu ikisini bir araya getirdiğimizde şöyle bambaşka üçüncü bir şey ortaya çıkıyor diyebilecek derinliğe sahip olmanız lazım. Eğer böyle cümleler kuruyorsanız veya tezinizi böyle yazıyorsanız tez yazmak bir yük olmaktan çıkıp bir keyif, eğlence haline dönüyor. Tadanlar mutlaka anlıyorlardır ama tatmayanlara, hiç kahve içmeyenlere kahvenin lezzetini anlatmak ne kadar zorsa yazmanın verdiği lezzeti hiç tatmamış olanlara bunu anlatmak da o kadar zordur. Yazmak istiyor ancak yapamıyorsanız da lisansüstü çalışmalarınıza başladığınız günden itibaren her gün alanınızla ilgili bir tane makale okumanızı ve bu makaledeki bulguları Excel yöntemi videosunda anlattığım gibi not almanızı mutlaka öneriyorum. İlk paragrafta kısa bir literatür bilgisi verdikten sonra kendi bulgularınızla literatürdeki bulguları karşılaştırıp sentez çıkartmanız gerekiyor. Dolayısıyla kendi bulgularınız ile literatür bulgusunu da çarpıştırırken, kıyaslarken bunu yalnızca tek bir paragrafta veya tek bir sayfada yapmamalısınız. Bunu tartışmanın tamamı içerisinde yapıp artık sona doğru bu tartışmayı olgunlaştırıp bir sentezle özgün bir fikir, özgün bir hipotez, artık çalışma konunuz neyse ona göre özgün bir şey ortaya çıkartmanız lazım. Peki tartışma tezde kaç sayfa olmalı? Genelde bu da çok sorulan sorular arasında. Tartışmanın ve hatta tezin arkadaşlar belirli bir sayfası yoktur. Yani siz tez yazarken ben seksen sayfa tez yazacağım diye başlıyorsanız zaten o tez tez olmaktan artık başka bir şeye dönüşmüş demektir. Artık belki de kağıt israfına doğru giden bir iki yıllık süreç içerisine girmişsiniz demektir. Dolayısıyla tartışmada da işte filanca üç sayfa yazdı, ben de üç yazmalıyım veya bir tezde beş sayfa gördüm, beş sayfa olmalı gibi bir yaklaşım içerisine girmeyeniz. Literatürün size el verdiği ölçüde bazı konular var ki o alanda yürütülmüş binlerce çalışma var. Mesela kanserde olduğu gibi. Dolayısıyla bu gibi yerlerde tartışma yazmak birazcık daha kolaydır. Ama bazı alanlar var ki o alana ait hiçbir makale yok. Sizin yapmış olduğunuz çalışma o alanla ilgili önemli bir kilometre taşı. Çünkü yayınlanmış söylediğim gibi hiçbir bulgu yoksa o zaman neyi tartışacaksınız? Nasıl tartışacaksınız? Dolayısıyla bu gibi durumlarda eğer beş sayfa altı sayfalık bir tartışma hedefliyorsanız muhtemelen beş buçuk sayfanız bir literatür bilgisi, yalnızca yarım sayfalık ortaya bir fikir koyuyorsunuz demektir.
Dolayısıyla o tezi okuyan okuyucuların veya değerlendirici olan jürinin zamanını çalmaktan başka bir iş yapmıyorsunuz demek. Bu nedenle öncelikle aklınızdan şu kadar sayfa yazmalıyım gibi bir hedef varsa bunu çıkartınız ve literatüre dönünüz. Literatürü, konunuzla ilgili literatürü araştırdıktan sonra aklınızda kalanlarla kendi elde etmiş olduğunuz bulguları bir araya getiriniz. Ve elbette tez yazarken, özellikle tartışma yazarken bunu bir güne sıkıştırmayı, bir günde bitirmeyi denemeyiniz arkadaşlar. Örneğin her gün bir saat metin üzerinde çalışmak oldukça faydalıdır. Her gün biraz biraz çalışarak her bir cümlenin veya her bir fikrin veya okumuş olduğunuz her bir makalenin üstünde derinleşip o makaleye zaman ayırıp, yani bir makale okuduğunuzda bir de bazıları yalnızca abstrakt kısmını okuyorlar. Yani abstrakta bir bulgu var. Hemen oradan bir cümleyle alıyor. İşte biz de böyle bulduk. Bakın bunlar da böyle bulmuş deyip geçiyor. Dolayısıyla o makaledeki bulgu hangi yöntemlerle elde edilmiş, hangi şartlarda hazırlamışlar veya makalenin limitasyonları neler bilmediği için tartışamıyor. Halbuki bunları bilse, yani A takımı şöyle bir bulgu bulmuş, bu bulguyu şu yöntemle yapmış ama bu yöntemin de şöyle bir kısıtlaması var. Oysa ki biz farklı bir yöntem kullandık. Dolayısıyla bu kısıtlama ortadan kalktı. Bu nedenle biz de bunların tam tersi bir bulgu bulduk. Belki de bu farklılık kullanmış olduğumuz yöntemlerdeki farklılıktan kaynaklanıyordu deyip bulgunun içine girdiğiniz zaman, derinine indiğiniz zaman hem okuyana çok keyifli bir metin hem de sizin açınızdan keyifli bir süreç yaşamış, ortaya çıkarmış oluyorsunuz. Bu söylediklerim elbette yeni başlayan lisansüstü öğrencilerine, yüksek lisans öğrencilerine özellikle birazcık ütopik gelebilir. Çünkü ben de yüksek lisans yazdığım, tezimi yazdığım günlerime dönseydim ve bu konuşmayı dinliyor olsaydım bana da öyle gelirdi. Kendinize zaman tanımanız ve her gün bir makale okumanız gerçekten önemli. Böylelikle bilimsel yazım tekniği nasıl, bunu da öğreniyorsunuz. Bilimsel yazım tekniği nedir diye YouTube'da boş yere aramayın. Çünkü arkadaşlar böyle bir tekniği anlatacak bir video bulsanız bile o videodan izleyecekleriniz video bittiği anda sizin yazımınızı bambaşka bir yere evirmez. Çünkü yazma alışkanlığı zaman içerisinde geliştiğinden yazma alışkanlığını değiştirmek de zaman ister. Bu nedenle her gün bir makale okuyarak bilimsel yazım tekniği nedir bunu pekala etkili bir biçimde uygulayarak öğrenebilirsiniz. Bu nedenle eğer tez yazan öğrenciyseniz altını çizerek söylüyorum ve tekrar üstüne basarak söylüyorum. Mutlaka her gün bir tane makale okumanızı öneriyorum alanınızla ilgili. Şöyle tartışmaya baktığımız zaman burada yaklaşık olarak üç dört sayfalık bir tartışma var. Muhtemelen alan el vermiş. Tartışmanın sonunda ise artık bütün bir tartışma boyunca Tartıştığınız bulguları olgunlaştırıp literatüre bir şeyler söylemeniz lazım. Tabii bir şeyler söyleyemiyorsanız, yani literatür çalışmış olduğunuz konu bir sonuca bağlanmıyorsa o zaman kendinizi zorlamayın. Bir şeyler söylemeye çalışarak tezi sanki bir espri yapıyormuş gibi gülünç bir şekilde bitirmeyin. Bunun yerine tezi tartışırken bitirin. Böylelikle de literatüre konunun bir açmazda olduğunu çok güzel bir şekilde göstermiş olursunuz. Bir de makale tartışmasına bakalım. Tartışma bölümü bulgular gibi değil veya materyal metot gibi değil. Tartışma genelde makale ve tezlerde hemen hemen aynıdır. Uzunluk açısından da aynıdır. Zannediyorum bu çalışmanın tartışması tezin hemen hemen aynısı. Dolayısıyla az önceki söylemiş olduklarımın hepsi tez ve makale tartışmaları için geçerlidir. Bu konuda dikkat etmeniz gereken veya sizleri uyarmam gereken bir husus var. Tez yazdıran şirketlere lütfen güvenmeyiniz. Parayla tez yazdırdığınız zaman siz az önceki söylediğim süreçleri paraya verdiğiniz zaman o şirketin yaşadığını düşünüyorsanız gerçekten bu şirketlerin dinamiklerinden bir habersiniz demektir. Onlar bir introduction yazıyormuş gibi farklı farklı tezlerden veya makalelerden ilgili kısımları kopyalayıp birazcık paraphrasing yaparak iDenticate veya Turnitin programlarından kaçmak için cümleleri değiştirerek bir araya getirip tartışmada ya yerleştiriyorlar ve bu tartışmanın son kısmına sizin bulgularınızı bir paragraf olarak yazıp tartışmayı bitiriyorlar. Dolayısıyla bu gibi şirketlere hem paranızı kaptırmayın hem de kaliteli bir çalışma yapmak istiyorsanız teziniz akademik kariyeriniz boyunca arkanızdan gelen tek dokümandır. Tezinizin hiçbir aşamasını parayla yazdırmayın. Kendiniz yazın, emek verin, daha tatlı olur. Hem de kendinizi geliştirmiş olursunuz. Bu konuyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Dileyenler bizleri Patreon'dan veya katıl butonundan destekleyebilirler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.